Dönüşüm, geri dönüşüm, geri dönüşüm, geri dönüşüm. Ölümlü dünyada sevgi bölüşün. Her insanın vardır elbet sövüşü. Avrupa Birliği yasaklayamaz kelle söğüşü.
Temiz iş.
Yıldızlar gece parlar, sabah sönüşür. Ergenler akıllı telefon için dövüşür. Yasak ne varsa gider onunla öpüşür. Paraya köle olanlar yamyamlara dönüşür.
İki kişi, bir kişi kaldı. Temiz iş.
Ülkemde pop müzik karga ötüşü.
Tek başına.
Simsiyah satsır yapan yılın rüküşü.
Gladio kazandı.
Sevgilinin sevgililiği vardır üzüşü. Dedikodu yapanlar sakızlarla düzüşür. Harbi ağlayanın kamuflajdır gülüşü. Tikinin kedisi minnoş köpeği de köpüşü. Mültecinin batan gemiden yüzüşü. Bugün çok ağladım, yaş gözümde üşür. Ah. Aklım bu aralar geliyor gidiyor. Aldığım ilaçlar beni böyle ediyor. Gönlümden çıkanın kalbimde de yeri yok. Hasta işi sorun çok, bende de cevap yok. Gözden ırak olan kalpte mayın tarlası. Tamam işte tam da orası. Kiminin kırık kiminin paramparçası. Sevdiğim kızın olamaz erkek kankası. Çoğu markada Çin malı çakması. Gözündeki yaş mal mülk için akmasın. Eriyen adamların kardan olması. Kağıt ve kalemim siyasi tornası. Taşlaya taşlaya gelir çapak göze. Bizde sayısal değil ki her şey sözel.
Zula kazandı.
Dinleyen
Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama etmiyorum eyvallah.
Temiz iş.
Yazacak pek bir şeyim yok aslında, hiç kimseye bahsetmedim olanları, içimde kalanları. Bırak böyle kalsın, sonunda o gün gelir biter hasret. Ve tabi kavuşuruz yalanları. Anlamıyorum insanları, her birinde ayrı maske.
Zula kazandı.
Aslında aynı derdi içiyoruz da bahseden yok, doldum iyice. Ben nasıl anlatayım olanları, kimselere konuşmadan biter miydi bu dert sence? Ah, bu böyle olmayacak, gözüm için birikmişken bahsetmemek, bu bildiğin zulüm. Oysa ne güzel sona ermişti sizin pembe dizi. Unutmuştuk olanları, neden çıkıp geldi şimdi vazgeç.
Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama bitmiyorum.
Temiz iş.
Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma.
Bir kişi kaldı. İki kişi. Temiz Gladio kazandı.
Teşekkür ettim her şey adına.
Gidiyorum, gidiyorum ama etmiyorum eyvallah.
Bu ilişkiye olan inancımı kaybettim Ela. Ben bu yolda birlikte yürüyebileceğimize olan inancımı kaybettim. Ben bizim hayatı paylaşabileceğimize olan inancımı kaybettim. Ben seninle evlenemem.
Gidiyorum, gidiyorum ama bitmiyorum.
Lan oğlum unut artık olanları. Her gün aynı derde içiyorsun da burada gülen var mı? Herkesin solunda yarası, önünde rakısı duruyor. Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Ha bahtımın karası. Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Elbet ki sorulacak soru. Ne sabahına yazı bu ne yaşama yolu. Sıkıyorsun avucunu sen devrime doğru. Nöbetiyim uyku, nöbetiyim yorgun bir haber. Bugün hasret ki yamasını yırtmış bu yaratılış lüksü. Yüzümüze gülmüş, bak nelere dik durduk büzüldüğümüz düştü. Biz bir aşka düştük yürürlüğü sürsün. Nasıl okunacak artık kelimeler yarım, suratımız asık. Bildiğim bu tüm oyunlar kuruluğuna karşı. Ben sevdiğim her barışı duvarına yazdım. Ne içimde doğu, ne yanımda umman. Ben bugünü istiyorum bir yarından ummam.
Gladio kazandı.
Geçiyorum bir akşam diğerinden yurttan. Sokağımda suçtan, bahçemde ottan. Seni özlüyorum, bunu görüyorum, bunu biliyorum. Bugün evet, seni özlüyorum. Yine yürüyorum, yine yürüyorum. Eve dönüyorum. Seni özlüyorum, bunu görüyorum, bunu biliyorum. Bugün evet, seni özlüyorum. Yine yürüyorum, yine yürüyorum. Elbet ki bulunacak yolu. Ne camına bu ölüm ne güneşe bulut. Ne geride kalır hayat ne ileri durur. Ne ileri koşuyorum ne geride durdum. Sonsuz bir karanlığa doğru doğuyordum, ellerini yakınlara koydum. Ne yaşan hayırlara yorduk. Dilerdim hep güzel yarınların olsun. Ağrılarım dursun. Biliyorum insanım ve acılarım soylu.
Bir kişi kaldı.
Yaşanan yaşımızdan çoktu.
Tek başınasın.
Bu ömrün acı kanı karınları doysun. Görmüyordum önceden. Alt tarafı bir kapıdan çıkmıştım aslında. Sanki beni demirlerle dövdüler. Kalmıştım yerde, evlerine döndüler.
Zula kazandı.
Seni özlüyorum, bunu görüyorum, bunu biliyorum. Bugün evet, seni özlüyorum. Yine yürüyorum, yine yürüyorum. Eve dönüyorum. Seni özlüyorum, bunu görüyorum, bunu biliyorum. Bugün evet, seni özlüyorum. Yine yürüyorum, yine yürüyorum.
Temiz iş.
Seni özlüyorum, bunu görüyorum, bunu biliyorum. Bugün evet, seni özlüyorum. Yine yürüyorum, yine yürüyorum.
Gladio kazandı.
Eve dönüyorum, seni özlüyorum. Bunu görüyorum, bunu biliyorum. Bugün evet, seni özlüyorum. Yine yürüyorum, yine yürüyorum.
Sarıyorum yine baştan. Bir baktım ki yine yoklar. Bir sayfa yerine mi koysam dolduramazlar onlar boşlar. Yerime mi koydun çoktan? Gamsız sevgisi bol ya. Serüvenim başlamadan bitti çoktan. Kandıramazsın eski ben yok ya. Hep bir daha bir daha dünlerimizi unutmam asla. Günlerimi acı doldursan da konduramazsın eksiler çok ya. Hep bir daha bir daha düşlerimi yakıp atmazsan da gülüşlerine yine kandım sanma. Kandıramazsın eski ben yok ya. Kalbin açık hep yeni birine. Yaşlar akar bir gün ellerine. Bıraktım vicdanını seni sen gibilerine.
Zula kazandı.
Koyarlar ben yerine.
Billy, you still with us?
Metos bu kardeş.
Bize lazım money, bir torbada mermi. Sokak ister bizim müziği, çakma değil harbi. Bizim kafada var bir, Barbie oldu junkie. Funky funky yok, aklını kaçırdı monkey. Cash flow rhyme'ı yaptı gene sanki. Sokakları da edeceği silahlarla kanki. AK-47 çami, I am sorry mami. Gördüklerin gerçek değil, sadece hali. Bu küçük çırpıntılara kim içirdi bali?
Zula kazandı.
Thug life, rest in peace Machiavelli. Hail Mary, rap stili Blueberry. Underground military, psikopat, dolu gin tonic. Mağaradan çıkmış bir homie, olma komik. Defol lan vakit nakit. Yani rol git.
Nasıl böyle olduk anlamadım birader. Bu ne biçim bir düzen aga, ne biçim bu şekiller. Herkes olma yolunda hızlıca ilerler ve bizde da düşük fiyatına. Öküz öldü, ortaklık bozuldu, gitti para da. Bir şey bulamazsın bende falso ya da palavra. Bütün hepsi senin olsun, yeter bana kalan da. Hakimi gibi düşündüm bütün para anamda. Aley aley bize ölüm yok bu karada. Sana bir şey desem gelir sıkar mısın bana da? Gangstacılık oynama bak kim kalıyor geride. Ah beni de başın sıkışır arama.
Zula kazandı.
Bize lazım money, bir torbada mermi.
Metot bu kardeş.
Sokak ister bizim müziği çakma değil harbi.
Temiz iş.
Bizim kafada var bir, Barbie oldu junkie.
İki kişi temiz iş. Bir kişi kaldı.
Funky funky yok, aklını kaçırdı monkey.
Üç kişi lider Gladio kazandı.
Cash fly yaptı gene sanki. Sokakları da DJ silahlarla kanki. AK-47 çami, I am sorry mami. Gördüklerin gerçek değil, sadece hali.
Alo Batu, ne yapıyorsun?
Ya vallahi ne yapalım ya. Cistak cistak. Devam.
Bugün neredeydik bro?
Bugün Bodrum, yarın Çeşme ya.
Hacı küllük yok mu burada lan?
İbo bizi tribe sokma ama. Gece kıpkırmızı gözler, bırakırım herkes beni özler. Duygularım ne halde bir görsen. Eski ben çok eskiydi zaten. Şimdi Rolex alıyorum, Varex alıyorum, evet sarıyorum. Kendime hedef arıyorum. Para güç demek, kas yapmaya hiç gerek kalıyor mu?
Adım Bilal değil, araç son ses.
Sen prenses değil kontes.
Her gece sadece sen diyor.
Gösteriyor ama vermiyor.
Aa, ama böyle olmaz.
Sanma kendini kurnaz. Aa, ben hemen pompa istiyorum o.
Night Mode kafa leş yine bela. Yanımda şadı bir hayli fena. Facetune sağ olsun semtteki erkek Fatmalar olmuş Kylie Jenner.
Batuflex atar hep trivela.
4-7 sind und Klassen besser.
Zula kazandı.
Parfümü sıkıyorum yakıp hela.
Selamun aleyküm konnichiwa.
Tonight Bodrum, yarın Çeşme.
Der Club gehört uns, Baby, kein Problem.
Diyor bitmese hiç bu para keşke.
Bin kurz im Backstage, muss Gage zählen.
Tonight Bodrum, yarın Çeşme.
Der Club gehört uns, Baby, kein Problem.
Diyor bitmese hiç bu para keşke.
Bin kurz im Backstage, muss Gage zählen.
I wanna dance, I wanna dance, 'cause I wanna dance.
Herkese bir yalan söyledim. Umurumda değil dedim. Unuttum dedim. Herkese unuttum diyorum ama unutmadım. Herkese güçlü görünüyorum. Ama güçlü değilim.
Sahiden neredesin cane?
Zula kazandı.
Cidden sen neredesin cane? Ya da boş ver böyle iyicene. Ya da boş ver böyle iyicene. Ama cidden ciğerim yane. Ama cidden ciğerim yane. Yaktım kafayı, yaktım tertemiz. Baktım geçmişe, şimdi neredeyiz? Başlangıç değil biten yerdeyiz. Biz görüşürüz değil dikkat et deriz madem. En başından beri bahanen hazırdı, neden yapmadın bazen. Dostumdun bazen ailem gibiydin, canımdan yakın bu alem şahit. Dünya yansa da dön diyemem. İstersin ben önleyemem, bunu sana yazdığımı da söyleyemem. Vallahi üzgünüm bir tanem, ben süslü cümleler söyleyemem. Bilirsin serseriler bekliyorken kendi katilime geri dön diyemem.
Zula kazandı.
Geçti zaman.
Yalnızlığı, ayrılığı bana sor. Mutluluğu bilirsin, mutsuzluğu bana sor. Uykusuz geceleri sabahını bana sor. Yarım kalan aşkımın acısını bana sor.
Bir kişi kaldı.
Bana sor yalnızlığı, ayrılığı bana sor.
Sahiden neredesin cane?
Mutluluğu bilirsin,
Cidden sen neredesin cane? Ya da boş ver böyle iyicene. Ya da boş ver böyle iyicene.
mutsuzluğu bana sor.
Ama cidden ciğerim yani. Ama cidden ciğerim yani.
Bana sor yalnızlığı, ayrılığı
Zula kazandı.
bana sor. Mutluluğu bilirsin, mutsuzluğu bana sor.
Aniden neredesin cane? Ben savaşıyorum kansızlarla. Cidden sen neredesin cane? Kaldım kurtar boşluklardan ya da boş ver böyle iyicene. Bıktım daha çok yüzsüzlerden ama cidden ciğerim yani. Vuruldum sol yanımda ne? Bıkmadın mı hiç sahtelikten, korkulardan, karakterinden?
Bir kişi kaldı.
Seni gördüm şeytanın göz bebeğinden. Dönmem kinimi özlemediğimden ölsem. Senle başladığım yolu tek bitiririm. Yine sana dönmem. Dünden razıyım fark etmez o yüzden artık değilsin gündem benim için.
Temiz iş. Gladio kazandı.
Kardeşlerim bacaklarına bırakır dondon. Kirazlık safari, sağ taraf Hong Kong. Yala ve yapıştır, tek topu 10 ton. Sokaklara tasdik, adliyede random. Dız ve de hızlı bu mahallede random. Abilerim Gladio, dostlarım fantom.
Gladio kazandı.
Gözümü kamaştırır söneklerim mor mor. Preste vakumla, yeni rota London. Yapmış inan bu kader bize beste. Sesleri doğdum kaderde ve yeste. Ödedim o borcu, baba son nefeste. Aslan yakışmaz kafeste. Saydım aram para deste. Çakmağı vur ve de iyice nefesle. Dayılan efelen çık bu hevesle. Biri ben vex, dokuzu hapiste. Hayallerim yıkılır kaldıramam oradan. Koştururum dururum paket olmam olana. Kaybettim vicdanı arasam da bulamam. 14'te emanete vurabilir anadan. Yürütürüm inan bütün tüfekleri karadan. Herkese yaptım bir kendime yapamam. O sesini kes öl kaldırımda yatarak. Altıncıyı söndür yedinciyi yakarak. Her şey giderken kapar dünya. Sokak trip gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya. Yine sen kazandın kahpe dünya. Her şey giderken kapar dünya. Sokak trip gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya. Yine sen kazandın kahpe dünya.
Gladio kazandı. Bir kişi kaldı. Lider katili. Gladio kazandı. Tek başınasın.
Welcome to the party, party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. 100 gün boyunca top 1'de olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Sokakla bağlantılı işlerden mamiyle kurtardıktan paçayı. Ondan peder cezadayken para yaptım, düşürdüm suçlamayı. Beraatine karar verdi hakim, ertesi gün koşturduk parayı. Vereceksin önce parayı, çık oynamaz zaten.
Yurt dışı hatta yurt içiyle irtibat halinde. Bu kadar trafik yoktur kekem İstanbul'un iş çıkışı saatinde. Era 7 Kapon görülmez gündüz görülür polisten 5 dakika önce olay mahallinde. Altın kelebekten oldu basına yansıyan yaptığı son icraatinde.
Gladio kazandı.
Şeritte üç çakarlı araç hareket halinde. Toplam iki emanet on boş kovan bulundu olay mahallinde. Era 7 Jeffre bıraktım çok fazla keder kekem benim mazimde. 6'da 6 yaptım yok kıskanma artık silahlı bir talimde.
Welcome to the party. Party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. 100 gün boyunca top 1'de olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Cesedi eliyle saranlar var.
Bizi hala kep sananlar var. Herhangi bir cep telefon yok. Fakat 12 aranmam var. Turla cesurla motor hattı. Kral biziz yok hiç abartı. Bugün kalem kırmak için kırmıştım 7 tane sim kartı.
Lider katili.
Koştum işimdeysen deleme.
Bir kişi kaldı.
Vakit nakittir yok ertelemek. Senin ekibinde topluk var çünkü bıçağınız bile kelebek. Yanında 6 tane kardeş var, bu yüzden işim yok bir six pack'le. Fatih'in ordusu gezer atla, benimkisi X-Max'le.
Gladio kazandı.
Sağlam sallarsa, kim kime kırarsa, ben dişimi kırarım bu göt olanı hassa. Oku ada parsel ve 5000 dönüm arsa. Gezdireyim seni eğer dolaşasın varsa. Sendeki adamın kelirden kime kadar? Sen onun nesin abinde top senin kadar. Ben tek gece oturttum her şeyi yere yalan kızdım mı öyle mi sikime kadar? Bittim mi canım bittiyse tamam siktir git, burada var kolpaya radar. Benimle olmayan kazanamaz artık, bunu da öğretecek hepsine zaman.
Amsterdam'dan kok ister bol yakında amcalardan Interpol. Dedim ve Era 7 Capone asist cep çatallar travole. Kekemle line almak için gaz. Domdomun yüzde siyah kas. T-Max'im siyah bir de mat. Yaptım çizerek Serena.
Welcome to the party. Party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki.
Gladio kazandı.
100 gün boyunca top 1'de olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi. Terapi.
Amsterdam'dan kok ister bol yakında amcalardan Interpol. Dedim ve Era 7 Capone asist cep çatallar travole. Kekemle line almak için gaz. Domdomun yüzde siyah kas. T-Max'im siyah bir de mat. Yaptım çizerek Serena.
Bir kişi kaldı. Temiz iş. Gladio kazandı.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen.
Kovala.
Gelen var bak gelen. Vakit az pek yok zaman dedi kabin kez.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen. Kimileri her gün değişik. Eğilir bükülür değişir. Kaçınılmaz şey değişim. Hareket çok hep action. Edep yok ve hep aymaz. Birçoğuna gerek bypass. Kantara değilse tartmaz. Kalemimden aktı atlas. Hadi git ve tek adıma ehram.
Gladio kazandı.
Şafak sökene kadar hadi et dans. Sıcaktan bunalıyor mürettebatı. Haberi yok köşkteki bir kaptan. Bir kat daha boyamış onu gene ressam. Bir hassas siyahı artana ortam. Hülasa gerekiyor biraz susmak. Müdafaa etme beni sesi kes lan. Kitaplarda bile yok adınız hatta. Benim gibi size basmıyor matbaa. Bak bir dakika bu en son hattat. Hiç durmadan yazdı non stop. Bir kulp bulup kaçtı ahbap. Dayanamaz alayı patlak alttan. Ben hep biliyordum bu malum ilan. Sırtımda bir ton hançer yarası var. Bak bak bak. Yine konuşuyor yine baş teknisyen. Üst üste gelir o dertler ruhen. Üstüne geliyorsa tek tek vur sen. Bekliyor hamleyi benden lümpen. Kim deneyecek ise önden lütfen. Çoğunun haberi yok kimdir Wu-Tang. Atıyorum arada bir short you can. Yetmedi diyorsan rap yap you can.
Gladio kazandı.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Maçı kazandın.
Her şey.